Turkovac haftaya piyasada. Evet, Türk bilim adamlarının geliştirdiği Covid aşısı Turkovac acil kullanım onayı aldı. Beklenen gün geldi. Türko, Turkovac'ta onay alındı, üretime geçildi. Müjdeyi Cumhurbaşkanı verdi. Üretimi yapıldığı Şanlıurfa'dan bağlanan Sağlık Bakanı Koca, aşının önümüzdeki hafta uygulanmaya başlanacağını söylendi. E, söyledi. Günde üç yüz bin yerli aşı üretilecek, ihtiyacı olan ülkelere de gönderilecek. E ben de Turkovac'ı bekliyorum. Benim daha günüm gelmedi. E birkaç gün sonra muhtemelen üç ay olacak.
Aha. Üçüncü aşı.
Üçüncü aşım gelecek. Ben hep söylüyordum size, Turkovac deneyeceğim.
Çok güzel. Sayın Bakanımız gururla yürüyorlar efendim. Yerinde olsam ben de e, hakikaten bu tavrı takınırım. Helal olsun. Dokuz ülkeden bir tanesiyiz. Yani aşı üreten, dünyada aşı üreten dokuz ülkeden bir tanesiyiz. İlk onun içerisine girmiş bulunmaktayız. Çok güzel, harika bir şey. Ee, insanın göğsü hakikaten kabarıyor. Biz de aşımızı ürettik ama geçen e, geçen hafta mıydı? E, Sayın Cumhurbaşkanı Afrikalı liderlerle bir araya geldi.
Hı hı.
E, dedi ki e, efendim inşallah ilk etapta yani on beş milyon doz aşı Afrika'ya gidecek. Seri üretimine e, Şanlıurfa'dan, tabii tabii evvelallah Şanlıurfa'dan başlayacağız.
Her yere yetiyoruz yani.
E, pandeminin ilk günlerinde her yere yardımlar gönderdik.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri dahil tabii hijyen e, ürünlerini gönderdik.
Maske gönderdik, dezenfektan gönderdik.
Şimdi aşımız da geldi, yetişti. Bu defa aşımızı gücü ve imkanı olmayan, parası olmayan fakir e, ülkelerden başlayarak, özellikle Afrika kıtasından başlayarak ne yapacağız?
Çok şükür. Hı hı.
E, dağıtmaya başlayacağız. E, içeride bekleyenler de var. E, içeride de e, efendim üçüncü doz, dördüncü dozu e, istiyorlar. Şimdi hatırlatma dozu, üçüncü dozu yapıp da dördüncü doz hatırlatması yapmalarını e, efendim istiyor, salık veriyorlar.
Aynen.
E, sevgili İbrahim bugün o dördüncü dozu e, arkadaşımız o bir, bir gitsin gelsin bakalım nasıl gidiyor.
Heh. Aa, ne olacakmış?
E, ben dedi Turkovac istiyorum eğer varsa, henüz gelmemiş önümüzdeki hafta.
Ama önümüzdeki hafta başlayacak. Gitmesin İbrahim abi, bir beklesin Turkovac.
Ama o, o işte onun gün gün günü gün günüm geçiyor dedi, randevu günüm geçiyor, hiçbir şey olmaz.
İbrahim abi izliyordur bizi. İbrahim abicim gitme, bekle, Turkovac bekle. <laughs> Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Bakalım ne olacak. <laughs> İbrahim Bey de çok heyecanlıydı. Dördüncü hatırlatma dozunu yapacaklar.
Heh.
O gün geliyor çünkü onlara o fırsat tanındı. Ee, biz de bekliyoruz. Bizimki de açıldığında biz de bu aşıyı olacağız inşallah.
Aynen olacağız.
Turkovac'a güveniyorum.
Ben Turkovac'tan yana tercihimi kullanacağım.
Çok çok etkiliymiş. Evet.
Bu arada bir izleyicimiz yazmış Turkovac'la alakalı, o yüzden hemen araya girdim.
Gayet tabii. Heh.
Nur Hanım yazmış.
Evet.
Merhaba Arzu Hanım, iyi yayınlar dilerim. Yerli aşımız Turkovac vatana millete hayırlı olsun. E, gerçekten hayırlı olsun.
Evet.
Hepimiz Turkovac'ı bekliyorduk.
Hakikaten.
E, o yüzden e, ben de çok mutluyum şu anda.
Tabii üçüncü aşıyı oradan e, vurulacaksınız. İyi olur.
Evet, üçüncü aşım, evet.
Evet. Tabii. E, dediğim gibi fakir fukara ülkelere ilk etapta Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu aşıyı yapmaya Ya da daha doğrusu bilim adamlarımız bu aşıyla uğraşırken o müjdeyi vermişti. Hele şu aşıyı bir şey yapalım, bitirelim. İlk önce şu imkanları olmayan ülkelere göndereceğiz demişti ve öyle de oldu. Ee, ilk şeyde on beş milyon doz Afrika'ya gidiyor efendim.
Evet, hadi bakalım.
Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah.